Merhaba güzel insan. Neden hayır demeliyiz? Hayır diyemediğimiz için istemediğimiz işleri zorunlu yaparız. Öfke biriktirir, kendimizi üzeriz. Gelin kolaylıkla kırmadan hayır demeyi seçelim. Size bir müjdem var. Hayır demek öğrenilebilir. Kolayca hayır diyebilmek. Hayır diyememenin temelinde yatan duygu kaygıdır. Çoğu insan korku ve kaygı duygularını birbirine karıştırır. Korku yaşanan duruma dair hissedilen duygudur. Kaygı ise henüz yaşanmamış ancak zihnimizin var ettiği bir durumdur. Olmasından korktuğumuz durumlar kaygıdır. Peki insan neden ya nerelerden, nelerden kaygı duyduğu için hayır diyemez? Karşısındakini kaybetmekten korktuğu için, kaygı duyduğu için, reddedilme kaygısı yaşadığı için, yanlış anlaşılmak istemediği için, yalnız kalmaktan korktuğu için, hayır demeyi öğrenemediği için hayır diyemez. Hayır diyemenin, diyememenin temelleri çocukluk yıllarından atılır. Önce annemizin, babamızın hayır diyemeyişini, kardeşlerimizin annemize hayır diyemeyişini görür ve modelleriz. Önce aileden, sonra okuldan, öğretmenimizden, arkadaşlarımızdan, hayatımızdaki diğer tüm insanlardan öğrenilen bir durumdur. Hayır diyememek öğrenilen bir durum. Ve eğer onu öğrendiysek hayır demeyi de öğrenebiliriz. Çevremizde hayır diyemeyen insanları çoğaldıkça bu durum bize normal gelmeye başlar. Olması gereken budur artık ve bu durum bizim kaderimizin bir parçası olup çıkar. Çoğu insanın ağzından huyum bu, ne yapabilirim ki? Bunu değiştiremem ki. Can çıkar huy çıkmaz sözlerini duyarız, öyle değil mi? Madem bu huy, hiç bebeklere dikkat ettiniz mi? Bebekler çok rahat ve özgürce istemedikleri bir Bebekler çok rahat ve özgürce istemedikleri bir şeyi belli ederler. Eninde sonunda onların istediği olur. Demek ki hayır diyememek bir huy değil. Eğer bir huy olsaydı doğuştan birçoğumuz hiçbir konuda hayır diyemezdik. Karnı acıkan bir bebek ağlamak yerine oturup beklerdi. Ağlarsam annem yanlış düşünebilir, incinebilir diye kendini durdururdu. Eğer bu alışkanlığı yıllardır taşıyor olabilirsin. Hatırlayamayacağın kadar eski zamanlardan beri hayır diyemiyor olabilirsin. Ancak bu değiştirebilir. Sen yeter ki iste. Bunu değiştirmek için her an fırsatlarla doludur. Ve şu an zaten bu fırsatı kendinde tanıyorsun. Bunu değiştirmenin en kolay yolu bir yerlerden başlamak ve o ilk hayırı söylemektir.